NİZİP Vergi Dairesi'nden N T O'ya ziyaret. NİZİP Vergi Dairesi Müdürü Mustafa Sakarya ve Müdür Yardımcıları yirmi beşinci Vergi Haftası etkinlikleri çerçevesinde N T O Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt'u ziyaret ettiler. Yapılan ziyaretten dolayı bir açıklama yapan NİZİP Vergi Dairesi Müdürü Mustafa Sakarya, NİZİP Ticaret Odası Meclisi'ne ve Yönetim Kurulu'na bugüne kadar vermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür ederek desteklerden dolayı Mehmet Özyurt'a plaket takdim ettiler. Yapılan ziyaretten duyduğu memnuniyet dile getiren NİZİP Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt ise NİZİP Ticaret Odası olarak vergi dairemizin çalışmalarında her zaman yanında olmuşuzdur ve gelecekte de destek olmaya devam edeceğiz dedi.
Özyurt e, gerçekten de Ticaret Odası, onun başkanlığında bize dört yıldan beri çok e, dayanışma içerisindeyiz. Çok sağ olsun, yardımcı oluyor bize. Onun e, şeyine bir de yirmi beşinci vergi haftasında bir ziyaret oldu. E, o bize göstermiş olduğu destekten dolayı kendisine bir plaket e, hazırladık. Kabul ederse sevinç duyacağım. Onu huzurunuzda ona tebrik şey yapacağım, tevdi edeceğim. Sağ olun.
yirmi beşinci vergi haftamız kutlu olsun. Kamuoyunda vergi bilincinin arttırılması için yapmış olduğunuz çalışmalara da teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bu bağlamda NİZİP Ticaret Odası olaraktan biz de mükelleflerimizi e, bu yönde takdir ediyoruz. Yüksek düzeyde vergi ödeyen mükelleflerimizi takdir ediyoruz. Her yıl onlara bir e, vergi plaket e, töreni düzenliyoruz. Onları takdir ediyoruz. Sizlerle birlikte bunları yapıyoruz. Bu haftanın ülkemize, bizlere, sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Vergi bilincinin her kesime yayılması ve bu konuda da hepimizin elinden geleni yapması gerektiği inancıyla sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Zahmet etmişsiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.